Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu lacivert tülbentin kenarına güzel çiçekli bir örnek başlayacağım. Tülbentimin markası AB polyester bir tülbent. Polyester olmasına rağmen ben iki zincir çekerek kenarını tığladım. Şimdi hemen önce iplerimi gösterip sonra açıp hem desenini hem de kenarını tığlamasını göstermek istiyorum. İplerimden başlamak istiyorum. İçindeki gülün rengine uygun böyle 80 numara bir morum var, altın başak. Sonra yine içindeki güllerde krem rengi, kahve tonunda, krem tonunda güller vardı. Ama krem tonunda daha güzel kendini belli edeceğini düşündüm ben ve krem rengi ipim var. Hemen numarasını göstermek istiyorum. Altın Başak 548 numara, markası Altın Başak arkadaşlar. Kenarını tığladığım ipim de böyle büyük boy yeşil bir ipim var. Hemen numarasını söyleyeceğim size. Gene Altın Başak 434 numara. Kenarını da ben bu ipimle tığladım. Şimdi hemen tülbentimi açıp hem desenini hem de kenarını tığlamasını göstermek istiyorum. Bu tülbentin arkadaşlar renginden ötürü, rengi lacivert olduğu için kenarındaki o kalın kısım, normalde ben orayı tığlayıp geçiyorum, kesmiyordum. Ama o kenarındaki kalın kısımda böyle renk bozuklukları vardı. Bazı yerlerde beyazlıklar görünüyordu. Ben bu nedenle bu tülbentin kenarlarını keserek tığladım. Şöyle göstereceğim yakından. Polyester olmasına rağmen gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde delinmedi. Bu kestiğim tarafı arkadaşlar. Keserek tığladığım tarafı bu taraf. Şöyle göstermek istiyorum. İkişer zincir çekerek tığ battısını yaptım. Tığ battıyı yaptıktan sonra da hafifçe ütüyle düzelttim. Üzerine yaptığım model güzel yerleşsin diye bunu bu şekilde yapıyorum. Yazmanın ortasını ütülemedim. Belki fark etmişsinizdir. Hala katlama çizgileri görünüyor. Ortası boş bir desendi. Kenarlarında böyle çiçekleri var. Bu sefer de bu tülbentin kenarına çok güzel bir oya başlayacağım. Tülbentin desenine çok uygun bir örnek olacak. Hemen başlamak istiyorum. Tığımda 21 numara arkadaşlar. Her zaman video çekerken kullandığım tığımı kullanacağım gene. Birazcık yakınlaştırmak istiyorum. İlmeğimi oluşturacağım burada. Bu şekilde bir ilmek oluşturdum. Yazmamın biraz iç kısmından, tam köşeden başlamıyorum. Birazcık iç kısmından ilmeğimi oluşturmuştum. Bir defa doluyorum. Geldim. Çift kat çift kat çekiyorum. Tığ battının altından girip bir trabzan yaptım. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şu altta kalan ipi tutuyorum. Daha kolay buradan sabitleyebilmemi sağlayacak bu. Tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum.
Bu şekilde üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Fark ettiyseniz bu sefer 4'er zincirle yaptım. Üst kısmı daha küçük düşünce daha düzgün geldi gözüme. Dün akşam başlarken örneği o şekilde karar verdim. Tabii ben 4 tane zincir çekerek yaptım ama siz burayı 5 de yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Üzerine gene 4 zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Örneğin çiçek motifleri arasında ben bu çimenden yaptım. Bu çimenden 12 tane yaptığımızda gayet güzel oluyor. Şu anda burada ben 6 tane yapacağım. 6 tanesi de oyanın bitiminden gelecek büyük bir ihtimalle. 6 yerine 7 gelebilir, 5 gelebilir ya da 8-9 gelebilir. Hiç sorun değil. Biterken o kadar önemli olmuyor. Sadece 4 tane zincirimi çektim. Sadece çok böyle belirgin bir uzaklık olmamasına ben dikkat ediyorum. Yoksa 1-2 taneden bir şey olmuyor. Bir defa doladım. Kirpiğimi yaptım. Kirpiğimi yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. 6 tane yaptım. Dediğim gibi normalde çiçekler arasında 12 tane yapacağım ben. Bunu yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek olacak arkadaşlar bu. Örümceğimi yaptıktan sonra gene bir defa doladım. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Burada hemen çift kat çift kat çektim. Tekrar bir defa doluyorum gene aynı tığ battıya. Bu da çiçeğimizin oturacağı kısmı oluşturacak. 3 tane yapıyorum bu tığ battının altından. Gene bir defa doladım. 3 tane de yanındakinden yapacağım. Toplamda 6 tane oluyor. Bu şekilde alt kısmı böyle olacak. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Burada ilmeğimi bırakıyorum. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden şöyle 2 kat alarak girdim. Netleştireyim birazcık. 2 kat alarak girdim. Sonra buradan ilmeğimi tutuyorum. İçinden çektim. Üstünü bir defa zincir yapıp tutturdum. Buraya arkadaşlar 9 zincir çekmiştim. 15 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 9 yapıp da üstüne 15 yaptığınız zaman tam muntazam düşüyor. Şu şekilde olacak yapıldığında. Hemen üst kısmını yapalım. Biraz ip saralım. Üst kısmını yaparken de arkadaşlar gene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. 7 tane zincirimi isterseniz bunu ters dönerek de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneden giriyorum.
Tutturdum bu şekilde. Bir sonrakinden girmem lazım. Yanlış oldu. Tutturuyorum 5.'den. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'den giriyorum şöyle. Sayarak girerseniz eğer arkadaşlar 5'er tane bırakarak üst kısmı daha muntazam durur. Gene 7 tane zincirimi çektim. Bu sefer en başta <clears throat> yaptığım sık iğnem vardı. Oradan giriyorum. Bu şekilde. Burada üstüne bir tane zincir çektim. Oyamın tekrar düz yönüne geçiyorum. Böyle bir görüntü oluştu. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle ilmeğimi alacağım ve sık iğne ile devam ediyorum burada. Burada arkadaşlar ben bir tane yaptım. Her halka için 9 tane sık iğne yapmak gerekiyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'u yaptıktan sonra yandakine geçiyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. Buraya da 9 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane yaptım. Burada arkadaşlar bir tane zincir çekip şu en aşağıya, şuradaki yuvaya giriyorum ben. Örümcek yapacağım için yeri muntazam olsun, her iki tarafta da eşit olsun diye. Bunu sık iğnemi yaptım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum sımsıkı. Tekrar şimdi buradan örümceğimi yapacağım. Bu tarafa gelirken yaptığımız örümcek gibi iki tığ battı uzunluğunda, şuradaki örümcek gibi. Ve gene tığ battıda iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüden giriyorum, bir defa doladım. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üzerine hemen 4 tane zincirimi çektim. Bu şekilde kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum, bir doladım. 4 tane zincirimi çekiyorum, düğümlüyorum.
Bu şekilde kirpikleri de 6 tane yapacağız burada. Aslında 12 tane yapıyorum. Tekrar onu hatırlatmak istiyorum. Bir çiçekten diğerine geçinceye kadar ben 12 tane yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çimen bittiğinde çimenimiz böyle görünüyor. Hemen üst kısmının çiçeğini göstermek istiyorum şimdi. Mor ipimle devam etmek istiyorum. Daha güzel görünür diye düşünüyorum en başta. Biraz ip saralım. Üstünün yapılışı çok kolay. Çimeni biraz el oyalayacak ama üst kısmının yapılışı gayet kolay oluyor. Hemen arkadaşlar burada önce ilmeğimi alıyorum. Şu şekilde ilmek oluşturduktan sonra geldim. Burada 9 tane ben sık iğne yapmıştım en üst kısmına. Geldim birinciden giriyorum arkadaşlar. En baştakinden. Sayılı olduğu için en baştakinden girdiğiniz zaman herhangi bir sorun çıkmayacaktır. 1, 2, 3 tane zincir çektim burada. 2 kere doladım. Geliyorum. Upuzun değil, kıvrak bir trabzan yapıyorum. 2 kere doladım. Bir sonraki sık iğneye geldim. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. 2 tane doladım. Bir sonraki sık iğneye geldim. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Toplamda böylece 3 tane trabzan yapmış olduk. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye zincirimi tutturuyorum. 3 zincirle başladım, 4 zincirle bitirdim. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 kere doladım. Upuzun uzatmıyorum burada trabzanımı. Kıvrak olması daha önemli. 2 kere doladım. Bir sonraki sık iğneye giriyorum. 2 kere doladım. Bir sonraki sık iğneye giriyorum. Üçüncü de yapmış oldum böylece. Üstüne 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Sıradaki sık iğneden bu şekilde giriyorum. Burada arkadaşlar diğer halkanın sık iğnelerine geçmek için hemen oranın ilk sık iğnesine geçtim. Tekrar sık iğne yaparak. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 kere doladım. Bu şekilde çift kat, çift kat, çift kat geçiyorum içinden. Gene 2 kere doladım. Gene çift kat, çift kat, çift kat. Gene 2 kere doladım. Bir sonraki sık iğne. Bu sık iğneler sayılı ve hiç eksik kalmıyor arkadaşlar. Boşta kalan da olmuyor. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Bir sonrakine tutturuyorum bu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 kez doladım. Sıra sıra tüm sık iğnelere girip çıkıyoruz bu şekilde. Güzel oluyor bence. Tekrar 2 kere doladım.
Tülbent biraz sade geldi bana. Daha böyle güzel bir ve farklı olsun istedim açıkçası çiçeğinin. Bu çiçeği de çok fazla internette rast geldiğim bir çiçek değil. Ben bir iki yerde belki görmüşümdür geçmiş yıllarda ama hemen yan tarafa sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. 2 kere doladım. 2 kere doladım. Bir sonrakine. 2 kere doladım. Ondan sonrakine. Toplamda 3 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Geliyorum buraya. Tutturdum sıradaki sık iğneden. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. 2 kere doladım. Bitmek üzere. Çift kat çift kat çekiyorum. Sıkı bir şekilde çıkıyorum içinden. Yapılışı çok kolay, güzel oluyor. Ben bu oya işlerinde acemiyim bile diyorsanız muntazam düşürebileceğiniz güzel bir örnek. Çünkü herhangi bir şekilde çok fazla örümcek işi yok. Örümcek genellikle hanımların gözünü korkutan örümcek oluyor. Bunu burada yaptıktan sonra, tutturduktan sonra arkadaşlar bir tane üstüne zincir çektim. Hemen buradan kesmek istiyorum ve yakmak istiyorum tabii ucunu. Şöyle ipimi. Ne kadar kısa kesersem yakması o kadar kolay olacak. Ama tabii hepsini birden sonraya bırakacaksanız çok kısa kesmeyin. Kaçabilir, kısa kestiğiniz yerler sökülebilir sonrasında. Hemen iplerimi, uzun olanları kısaltıyorum. Yoksa tutuşursa islenme yapıyor. Yumuşattım, yapıştırdım. Yumuşatıp yapıştırdım bu şekilde. Çiçeğimi göstermek istiyorum. Şöyle düzelteceğim. Henüz ütülenmedi. Ütülendiğinde çok daha güzel görünecektir bu çiçek. Şöyle göstereceğim. Çimeni de tabii ki çoğaldığı zaman, çiçeği de çoğaldığı zaman daha güzel görünecek. Bence çok güzel bir örnek oldu. Yanına da krem rengi, diğer çiçeğini krem rengi yaparak ilerleyeceğim. Bence çok güzel oldu. Değişik örnek arıyorum diyen arkadaşlarım için bir alternatif olsun. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını, mesajlarınızı bekliyorum. Sizin mesajlarınıza göre videolarım şekillendiği için benim için mesajlarınız çok önemli. Şimdiden yapacak olan tüm arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Herkese hayırlı günler.